Evet demek çok kolay. Zor olanı o eveti yaşatmak.
İkimizde de saygımız var birbirimize, sevgimiz var.
Sevgiden önce saygı.
Saygı olmazsa sevgi olmaz.
Uzlaşamayacağınız alanlar olduğu konusunda uzlaşmanız gereken bir ilişki evlilik. Her alanda uzlaşmaya kalktığınız zaman bu defa restleşmeye doğru geçersiniz.
Doğru olacak ki Türkiye'de her yıl boşanma sayısı giderek artıyor. TÜİK verilerine göre son 10 yılda bu rakam %40 oranında arttı. 2004 yılında yaklaşık 90 bin çift boşanmışken bu rakam 2014'te yaklaşık 126 bine yükseldi.
Şimdi gençler en ufak şeyi yani sabırsızlar. Yani.
Hemen boşanalım bitsin.
Evet, evet.
Yani insanın bir ilişkiye başladığı vakit mutlaka devam etmesi mi gerekiyor? Hayır. Fakat cebindeki bütün malzemeyi bir ilişki için kullanması gerekiyor.
Psikiyatrist Gülcan Özer'e göre hemen boşanmak bir çözüm değil. Aksine ilişki için mücadele etmek, savaşmak gerekiyor. Bu noktada çiftlere ailelerin katkısı da çok önemli. Çünkü en önemli boşanma nedenlerinden biri de aileler.
Annesiyle hiç ilişkisi olmayan, her telefonda işte tısırdayan bir genç adamla evlenirsiniz. Bir vakit sonra her pazar günü annesine gitmek istediğinden bahseder. Şaşırırsınız.
Ben hep böyle cam fanus yapmışımdır ailemi.
Sabredeceksin, sabır yok.
Burada benim ailem, çocuklarım, eşim, anne, baba, kardeşler, herkes bu cam fanusun dışında.
Şimdiki gençlerde sabır yok.
Böyle yaptığım için 30 sene oldu çok şükür.
Evliliklerde bireylerin karşısındakini değiştirme çabaları da boşanmalardaki etkili unsurlardan.
Ben kesinlikle değiştiririm.
Ben bunu değiştiririm.
Değiştiririm. Ben karşı tarafın iyiliğini istiyorum daha çok. Kimsenin kötü olmasını istemiyorum. Değiştirmem de iyi yönde olur.
O vakit yanlış kişiyle evleniyorsunuz demektir. Sizin taleplerinizi olağanüstü defans gösteren, kendi sürecinde bile gidemeyen, sadece size karşı pozisyon alan biri ortaya çıkar.
O da boşanmayı tetikler diyor psikiyatrist Gülcan. Kavgadan da korkmamak gerektiğini söylüyor.
Öbürü için neyin ne manaya geldiğini bilmekle mükellefiz. Uzlaşamama ihtimalini de göze alarak çatışmaktan uzak durmayacağız. Çatışmayı becermek ilişki için çok kıymetli. Hiç çatışmamak en fenası.
Eşim fevri ise ben sakinim, ben fevriysem kendisi sakindir.
Bir tarafın alttan alması lazım.